Bir tane Allah dostu zamanında, Beyazıt Bistami olması lazım.
Evet.
Kırklardan birisi vefat ediyor. Tabii bunların yeri boşaldığı zaman hemen yerine başka birisi geçiyor.
Evet.
O kırklardan vefat eden birinin yerine başka bir kırklardan birisi geçiyor. Veya merak ediyor bu mübarek onu. Ya ne amel etti de yani bu kırkların içerisine karıştı. Gidiyor onun yanına, ziyaret ediyor. Misafir kalmak istiyor 3 gün. 3 gün yanında kalıyor.
Evet.
Bu izliyor onu, bakıyor. Bu demirci, bir tane demirci bu. Yanında kalıyor. Bakıyor ki yani hiç öyle bir bunu kırklara karıştıracak bir ameli yok.
Bir amel yok ortada.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Subhanallah.
Ya kendinin gözlemlediği kadarıyla.
Evet. Evet.
3 gün doluyor. Ayrılacak derken dua istiyor. Bize dua edin diyor. Orada demirci, bu kırklara karışan demirci, asıl diyor sen diyor ümmeti Muhammed'e dua et diyor. Körüğü ateşi gösteriyor. Biz buna dayanamıyoruz diyor. Bu ümmeti Muhammed buna nasıl dayanacak? Orada anlıyor ki o Allah dostu, bunun kalbi ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzere. İşte bu kalp onu kırklara karıştırdı. Orada onu anlıyor.
Eyvallah.
Yani ümmeti Muhammed'in derdiyle dertlenmiş.
Evet.
Dertlenmek lazım. İnşallah Rabbim dertlenenlerden eylesin yani.
Amin.